Daha önce mekanik yapılarla ilgili izlediyseniz üçüncü bir mekanik yapıdan bahsetmiştik. Notasyon görünüşleri. Bu alıştırmada notasyon görünüşlerinin nasıl kullanılacağını göreceğiz. Öncelikle çalışma alanı olarak Structure'ı seçiyoruz. Mechanical Browser'da değişik mekanik yapıların tanımlandığını göreceksiniz. Structure şerit menüsü altından New ile yeni bir notasyon görünüşü tanımlayacağımı söylüyorum. Hangi parça için olacağını soruyor. Gerekli ölçekleri ve ayarları oluşturuyorum. Beni kağıt düzlemine yönlendirdi. Kağıt düzleminde belirttiğim montajın ve parçaların görünüşleri otomatik bir şekilde yerleşiyor. Notasyon görünüşleri modelinizden belli bir bilgilerin alınıp bunların dokümante edilebilmesi için kullanılmasıdır. Yeniden New komutuna giriyorum. Bu sefer farklı bir parçanın ya da montajın notasyon görünüşünü oluşturacağımı söylüyorum. Ölçeği değiştirdim ve OK ile devam ettim. Bu parçanın var olan görünüşleri otomatik olarak belirttiğim yerlere yerleşmiş oldu. Mechanical Browser'a bakar iseniz burada çizimde tanımlı olan yerleşim düzlemleri ayrıca gösterilir. Yeniden New komutuna girdim. Yeniden hangi montajın görünüşünü oluşturacaksam onu işaretledim. Ölçeği tanımladım ve yapmam gereken yerleşimi göstermek. Fakat yerleşimi tanımlamadan önce V alt seçeneği ile bu alt montajın farklı farklı görünüşleri arasında gidip gelir ve hangi görünüşü çizime yerleştirmek istiyorsam onu seçerim. Sağ tuş menüsüne geldiğimde bazı özelliklerin değiştirilmesini istiyorum. Buradan eksenlerin görünür olmaktan kaldırdım. Yerleşim alanı 1'e geri döndüm. Dikkat ederseniz burada iki farklı notasyon görünüşü tanımlı ve her bir notasyon görünüşünün hangi parçaların ya da montajların görünüşlerinden oluşturulduğu burada yer almaktadır. Çift tıkladığımızda bunlarla ilgili düzenleme işlemlerine ulaşabiliriz. Yazıya çift tıklarsam eğer bu yazı aslında notasyon görünüşünün tanımlayan otomatik bir etikettir. Etiketin belli bir bölgesini kaldırıyorum. Sadece ölçeğin skalasının kalmasını sağlıyorum. Structure şerit menüsü altında bulunan komutlar notasyon görünüşlerinin çıkartılması için de kullanılır. Daha önceki tanımlamaları da buradan yaptık.
Annotate menüsüne geldiğimizde ise burada detaylandırma ile ilgili komutların yer aldığını göreceksiniz. Örneğin Power Dimension komutunu kullanarak iki nokta işaretliyorum ve bu iki nokta arasındaki ölçüyü çizime yerleştiriyorum. Bir iki ölçü daha bu şekilde tanımlayalım ve sağ tuş Enter Enter ile komuttan çıkalım. Şimdi de diğer notasyon görünüşüne bakalım. Dikkat ederseniz bu notasyon görünüşü de iki farklı görünüşten oluşmaktadır. Bu görünüşün etiketini çizime yerleştirmek için Create Label diyorum ve OK diye işlemi tamamlıyorum. Yeniden ilk notasyon görünüşüne geri geliyorum. Bu görmüş olduğunuz işlemde de bu notasyon görünüşünün yerleşim noktasını değiştirdim. Bu dosyayı kaydettik. Yeni bir dosya daha açacağım. Bu dosyada da notasyon görünüşleri tanımlanmış durumda. Structures şerit menüsüne geliyorum ve kataloğa ulaşıyorum. Katalogda daha önce gördüğümüz gibi External Drawings bölümü altında bir dizin gösterdiğimde o dizinin altındaki DWG dosyaları bu kısımda yer alır. İşaretleme yaparsam eğer sağ tarafta bu DWG dosyasında bulunan tüm mekanik yapılar listelenir. Burada yapmak istediğim şey tasarım görünüşü altında bulunan bir görünüşün buraya yerleştirilmesidir. Tasarım görünüşünü işaretliyorum ve çizim alanına sürükle bırak ile taşıyorum. Daha sonra benden yerini belirlememi istiyor ve yerini de nesne kenetleme özelliklerini kullanarak belirtiyorum. Yerleşim noktası ve yerleşim açısı tanımlandıktan sonra Enter ile işlem tamamlanıyor. Böylece bir başka çizimdeki notasyon görünüşünü buradaki çizime bağlamış oldum. Browser penceresindeki unsura çift tıklarsam eğer bununla ilgili özelliklere ulaşırım. Burada bazı nesnelere ihtiyacımız yok. Dolayısıyla onları işaretleyerek çizimden kaldırıyorum. Yani siliyorum. Daha sonra bu notasyon görünüşünü oluşturan görünüşleri tek tek seçip bunları bu çizimden kaldırabilirsiniz. Böylece bu notasyon görünüşünde sadece tek bir görünüş elde etmiş olduk.
İsterseniz notasyon görünüşünün görünürlüğü ile ilgili özelliklere de buradan ulaşabilirsiniz. Referans olarak gözükmesini istediğimiz için bu görünüşün referans özelliğini atamış olduk.